Evet. Left four Dead oynayacağız. Evet.
Yap sen onu. Abdülhey Bey'e hoş geldiniz. Emin nerede? Ağlarında çiçekler açar.
Yaşa Kemal Paşa yaşa.
Bir güneş orada sırmalar saçar.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Biz niye bunu söylüyoruz?
İndirim indirim o şeyi.
Ya sikerim lan, sus.
<laughs> Durun, bu benim başladığım yer gibi değil o.
Var bende.
Kanka nişan alınmıyor bu oyunda.
Oo abi bu hiç hiç Valve oynamadık, oynamamış.
Evet, sağ tık yok.
Sen yine mi Zoe'sin lan? Oha.
Bak o ben
Koşma var mı?
Çıplaksın.
İşe yarıyor.
Ama babaannem geldi. Oo!
Luis kim oğlum, az söylesin. Ha, pardon.
Arabaya vurdum beyler, iyi bir şey mi yaptım bilmiyorum.
Kanka iyi bir şey bence. Ben The Walking Dead'de yapıyorlardı. Ama sonunda ölüyorlardı.
araya burada işte Scar aldım beyler, Scar'la sıkacağım. Niye Luis'in başına geliyor?
Aa bu ne, bu ne? Dev şey ne? Bu dev şey ne?
Abi ne her bok Luis'in başına geliyor? Abi o tek kollu, otuz birinci o tek kolu büyük, diğer kolu çok küçük.
Değil mi?
Final kanki ikisi sol tıkla bas. Luis ne? Luis gerizekalı. Sol tık diyorum, sağ tık yapıyorsun.
Arkandayım gel. Baş başa kalmışken hazır.
Beyler ben Luis'le.
Ya siktir git kanki, Emine verdim tavsiyenin an, tavsiyenin aynısını sana da vereceğim. Yerde bir tane kız görürsen ağlayan, sakın ona sıkma. <laughs> Pompalıyla vur.
Bu ne? Bu ne? Bu ne oldu bana?
İyi ki pop. Oğlum iyi ki.
Senin memelerine kurban. Azıcık daha sallanır.
Ya sikerim ben abi, siktir git.
<laughs> Oğlum Necmi.
Araba var, araba, arabadan kaç, arabadan kaç, arabadan kaç, arabadan kaç.
Me, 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 oh!
Tank geliyor, ananı sikeyim.
Oh!
İyi, arabadan kaç diyorum, geri zekalı. Ben onu öleceğiz, araba.
Topal Necmi seni nasıl kaldırıyorum?
Ananı sikeyim.
Gördüm.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bu tank. Tank. Zor modda tek atıyor. Kolay modda üç vuruşta sizi indiriyor. Bu da araba. Bunun özelliği yok. Eğer, bu da karakter. Eğer tank arabayla karakterimize vurursa, tank arabaya vurduğu zaman arabayı uçuruyor. Karakterimiz direkt ölüyor. Bu yüzden böyle mal gibi tank geldiği zaman arabanın arkasında durmayın.
Hayır hayır beni kaldırın.
yirmi canım var.
Dur, tank gelmeden kaçabilirsem çok güzel olacak.
Çabuk.
Kaçıyorum ben beyler.
Lan ben ne?
La bu ölmüyor mu? Amına koyayım.
Oğlum bunun dürbünü var, dürbünü açamıyorum.
Oğlum ya.
Ne iş?
Orta tuşla aç dürbünü, seni öldürürüm bak.
Nigga nigga nigga. Nigga. Buraları kes kanka eğer kayıt alıyorsan diye.
Bak buraya.
Şimdi bu kadar yavaş inecekse inmesin. Oğlum çok yavaş iniyor ya bu. Kanka bu inene kadar ben gidip G T A beşi yeniden indiririm amına koyayım.
Yapacak bir şey yok.
Oğlum arkada G T A beş açılıyor bir dakika. Bu, bu tırmanıyor tırmanıyor.
Kanka bak bu minibüs hoşuma gitmedi bak.
Minibüs lan buna. <laughs> Minibüs.